Kızlar benim acilen kalkmam lazım yani.
Niye?
Kayınvalideme yemek yapıp götüreceğim.
Ne alaka?
Nereden çıktı ya?
Yemin ederim kayınvalidem çok zor diye kayınvalidem. Bizimki de salak, yemin ederim saf ya, inanıyor. Her gün yemek götürüyorum kadına ya.
Öyle olmaz.
Ama aşkım.
Kıyamıyor annesine, kıyamıyor yani.
Kendi yemeği,
Aşkım.
Yalanı mı?
kendi kızı.
Var ki çok hiçbiri yapmıyor ya. Üst katında oturuyor ya.
Ya senin ta buradan kalkıp da Starbucks'lardan kalkıp da sana
Yemin ederim o kadar bıktım ki bu durumdan ya.
Sosyal hayatın yok gerçekten ya.
Yemin ederim sadece kayınvalidemle evliyim ben ya.
Aşkım ama senin baştan böyleydi biraz. Sen hatırlıyor musun? Sen bana şey demiştin, bize şey demiştin. Ya kucağına alıp seviyor falan demiştin annesi.
O ayrı bir boyut. Gerçekten ayrı bir boyut. Artık o kadar bıktım ki bu durumdan ya.
Aşkım cimri olmasından iyidir de boş ver.
Anne. Gerçekten yemin ederim orta helal olsun, iyi dayanıyorsun.
Canım seninki.
Yemin ederim Allah'tan öyle bir sorun yok ya.
Kanka seninki en azından annesini seviyor.
Bir dakika.
En azından annesini seviyor yani.
Senin de işin zor gerçekten.
Ay aşkım her gün, her gün farklı bir insanla.
Sana bir şey söylemek istemiyorum ama benimki biliyorsun kahveden çıkmıyor. Kahveden gelirken yine seninkini biriyle gidiyor.
En azından nerede olduğu belli yani seninkinin.
Ne nerede oldu belli. Bir gün kahvede, bir gün bilmem bir şey arkadaşlarıyla bilmem bir şey kafede nargile içiyor. Ben sabahtan akşama kadar evde tek başıma oturuyorum. Tek başıma. İşten gel otur.
Aşkım bana
Tek başıma işten gel otur yemeğini ye.
ya bitti. Ben bak seninki yine bak kötü değil aşkım.
Televizyon uyu.
Benimkisi kumar borcu yapmış. 100 bin lira ben buna diyor ki sen de diyor gel çalış diyor. Ben diyor bir tane çocuğa bakarım diyor bana.
Abartmasın ya.
Sen diyor öde diyor biraz çalış diyor. Söz veriyorum bir daha bırakacağım bir daha yapmayacağım dedi.
Ya sen niye onun kumar borcunu? Sakın öyle bir şey yapma.
Sorma
Nerede yapmış?
Sakın.
ya ne yapayım ya.
Kıbrıs'ta bir yerlere gidiyorum
Ay Elif sakın ha.
Elif sakın.
çalışmaya diyordu Elif.
Ya şunun parasını bile gerçekten bana öyle bir aldı ki şunun parasını bile aşkım.
Kıbrıs'a mı gitmiş?
Bana dedi ki sana veremem bu kadar param yok dedi.
Ay hayat. Ben öderim canım seni. Şu kocandan boşan.
Ama
Gerçekten gel beraber yaşayalım.
Gerçekten.
Ama seninle de aldatabilir yani.
yaşamıyorum ya.
Ondan şüpheleniyorum.
Aşkım öyle huyları yok benim. Yok öyle huyları yoktur.
Gel beraber yaşayalım diyeceğim, olmayacak yani.
Aşkım sen şu güzelliğinle, şu renkli gözlerinle
Sıkıntılar çıkabilir.
O renkli saçlarınla.
Behiye de ne konuştun? Behiye nerede olur tarlada Behiye'nin? Bilmediği tarlada Behiye'nin ya.
Ay kızlar seviyorum onu var ya, salak mıyım neyim bilmiyorum. Seviyorum, ayrılamıyorum.
Yemin ederim salaksın.
Ayrılamıyorum.
Kızlar peki benim kayınvalidemin yaşamama ne diyorsunuz? Oğluna ayrılamadığı için. Yemin
Sana diyorum
Sen
ederim.
git başka bir işe gir de başka bir
baştan bunu niye kabul ettin ki aşkım?
Gerçekten yemin ederim, yemin ederim kör oldum, anladım.
hayat kur kendine.
Yemin ederim hepinize o kadar pişmanım ki.
Fena evi başlı başına da başka bir hayat kur kendine.
Ya ama gerçekten kocamı seviyorum. Kocamı seviyorum. Boşanmak da istemiyorum ama kayınvalidem yemin ederim ben kayınvalidemle evliyim ya.
Nereye kadar?
Annesi geliyor yemin ederim akşamdan gelip benim bakışıyor ya. Yemin ederim ya.
Aşkım deseydin gel evimizin arasına da gir, ortasına da
Kız benim kocam bir şey dedi mi? Anne ben yeni
Yaptı
gir.
evliyim.
yaptı. Ortamıza yattık. Geldi benim kocam sarıldı yattı arkasına. Ben de orada gibi kaldım.
Kocan bir şey demedi mi buna?
Demiyor o da şok anneci ya.
Anne biz yeni evliyiz. Biz bu biraz kızı bir demiyor mu?
Akşamları saçını okşattırıyor ya annesine hala. Yemin sanki 10 yaşında hala ya.
Aa, olmaz öyle.
Böyle.
Olmadı gerçekten. Hadi ekonomik sıkıntılar çözülür de seninki bacım çok farklı.
Peki kavga ettiğinizde ne yapıyor? Direkt annenle kavga.
Tamam diyor. 2 dakika sonra yine aynısı. Tamam diyor. Söyleyeceğim annem. 2 dakika sonra anne söyle tamam annem. Tamam canımın içi. Sen ne dersin o. Böyle.
O senin kaynanan, onun eskiden bir Adana'da Madana'da onun bir işleri olmuş olmasın? O benim kulağıma geldi.
Her şeyden şüpheleniyorum. Her şeyden şüphe.
Benim kulağıma geldi.
O da olabilir.
Büyüler bir şeyler yapıyormuş o.
Kız gitsek mi bir üfürükçüye?
Senin evine gelirken.
Üfürükçüye mi gitsek? Ne yapsak vallahi.
Ay kızlar topluca gidelim mi?
Aşkım bir şey söyleyeyim. Evini sirkeyle sil. Bak domuz yağı, momuz yağı falan sürdüyse kapınızda bu zaten bereketi, mereketi her şeyi kaçırıyor.
Bereketten hiçbir sıkıntı. Vallahi ekonomik durumu maşallah çok yerinde.
Kız ben evini sileceğim de evde 3 gündür yokum. Benim bir 3 gündür ortada yok. Nerede bilmiyorum. Nerede kahveye mi gitti?
Kız seninki sen evli misin, bekar mısın belli değil vallahi.
Nerede? Ay iş yapıyorum, iş yapıyorum, işim var, bir işim var diyor. Ama o ne iş? Ben hala o işi adam göremedim yani. Kanka yok, sabah akşama kadar okey kahve, okey kahve.
Konuşmuyor musun sen adama sorun ne yapıyorsun sen diye.
Ya diyorum yok, yok bacım yok, eve geldim iş yapıyorum. Ben çocuğum için iş yapıyorum. Onun için bir şeyler yapıyorum.
Kızlar bizim hayat ne olacak böyle ya?
Kızlar gelin boşanalım hep beraber dördümüz bir evde yaşayalım ya.
Boşanamıyorum yeter ya.
Ama
Boşanamıyorum.
Ben seviyorum kanka.
seviyorum işte.
Ben kocamı seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ya ben de seviyorum ya.
Sende de ayrı bir salaklık. Sen aldatılıyorsun. Bir senin eliyle kızını alsa sen niye hala devam ediyorsun ya?
Ay hayatım arkadaşım diyor, inansın geliyor, ne yapabilirim?
O benim herkesin arkadaşı.
O farklı bir heyecanlar arıyor.
O mahallede.
Heyecanlar.
Değil mi? Nasıl olsa bekar hayatı yaşamak istiyor altına.
Beni de seviyor kızlar.
Hala aşkım ilk önce resmi
Aa, öyle deme.
İlgi farklı.
çekeceksin. İlgi farklı bir şey. Resmi çekeceksin. Onu bir kuyruğun üstüne gireceksin orada.
Kızlar yapamam gibi bir şey.
O seni yokluğunla bir yanıp tutuşacak o.
Hocam.
Seni kaybedince.
Kız bu salak bu yapamıyor işte hemen affediyor.
Ama böyle olmaz ki. Ya parasızlık neyse hadi benim bir yerime kadar ben üstüme başıma bir şey alamıyorum tamam. Ama gerçekten sevdiğimi biliyorum.
Kız valla 10 senedir şunu giyiyorsun. Sana yeni bir şey alalım ya.
Aşkım ne yapayım?
Eşya alalım
Almıyor.
Al üstündekini giy vallahi ya artık.
gidelim sana.
Aa, abartma aşkım.
Yeni indirimler olmuş.
Seni sadece burkayla tanıdım ya. Yemin hala aynı hırka ya.
Ay çocukken böyle miydik kız biz?
Aşkım BİM'e gelip kıyafetler falan varsa ben alabilirim.
Var vallahi hepsini veririz.
Biz çocukken böyle miydik? Hayallerimiz böyle miydi? Ne hallere düştük ya.
Vallahi çocukken var ya.
Bizim çok büyük hayallerimiz vardı da çok büyük iyi yerlere gelecek.
Benim babam, benim babam her gün elime 500 500 sayardı. Kocamın evine geldim. Kocam bana 1 lira saymıyor. Neymiş? Kumar borcu varmış. Neymiş? Para veremez. Neymiş? Çocuğun masrafı. Ulan çocuğun masrafını nerede ödüyorsun? Benden çocuk her gün ekmekle, peynir ekmekle eve gidiyor.
Sana oldu bak. O sana Cevahir AVM'lerde az mı güvenlik görevliliği yaptın? Gecen gündüzüne karıştı.
Sorma aşkım. Çok teşekkür, kızlar çok teşekkür ederim bana bir sebep ısmarladığınız için.
Ne demek aşkım?
Ne demek?
Her zaman.
Ne demek her zaman ya.
Ay sen dişini tırnağını kırıp çalışan bir kadınsın
Kanka istersen sana biraz para verebiliriz. Ya kabul etmezsin bir ama gerçekten
Yok
Biz aramızda
iyi
En azından
topladık.
niyetimizden.
çoluğun çocuğun eğitimini yaparlar.
Aynen öyle.
Biz topladık birazcık.
Evet. Ama gerçekten bu yardımımızı yanlış anlama. Tamamen seni sevdiğimiz için.
Ya ben kabul edemem böyle bir şey. Benim kocam vermez.
Aşkım hayır.
Kim verecek?
Aşkım kocan yokken de biz vardık.
Biz senin için, senin çocuğun için.
Biz senin arkadaşınız.
İyi o zaman bir
Evet.
Senin için.
kerelik tamam. Bir kerelik olabilir aşkım ya.
O zarfı koyduğun zarfa koymuştuk ya Dilara.
Akşam IBAN'ını at bana, biz zaten toplamıştık önceden atarım sana, tamam mı?
Onu aynen. Onu da atalım sana.
Ya aşkım hiç gerek yok ya.
Esile'yi de çok sev bizim yerimize, tamam mı?
Ya Esile zaten size bayılıyor. Anne diyor lütfen diyor.
Keşke Esile'yi de getirseydin ya.
Dilara ablamı görmek istiyorum diyor. Diğer ablamı görmek istiyorum. Çok seviyor sizi ama yani ne yapayım aşkım, onu da yanıma çekince ayrı bir masraf.
Öyle haklı gerçekten. Çocuk durmuyor ki.
Her şeyi istiyor. Ben her şeyi alamayınca da üzülüyorum ona.
Her şeyi istiyor.
Ben ona bir tane hediyesi alacağım. Esila'ya bir tane hediyesi aldım, şimdi kargoya veriyorum.
Ya teyzesi.
Ama güzel karne getirmiş ama Esila güzel karne.
Evet gerçekten.
Aşkım süper zeka, süper zeka diyorum ya, bilgi
Gerçekten çok başarılı.
Ay, umarım sizi bu durumdan kurtarır hayatım.
bilgi. Aşkım böyle diyor ki öğretmenim diyor bunu yaptı diyor.
Gerçekten.
Bana dedi 50 verdi diyor bana, 50 verdi. Ya bir baktım 100 almış aslında ya. 100 kağıt vermiş göster bana. Diyor ki anne diyor 50 liradan 50.
Hep para konuşulur. Ne yaptın
Aşkım ne yapayım, ağız alışkanlığı 50 lirayla geçiniyoruz biliyorsun.
Vallahi size da hep para konuşulunca.
Ay canım.
Ay anne diyor 50 puan almışım diyor.
Çok güzel.
50 puan aldım diyor.
Ama bizim Nevra'yla biliyorsun aynı sınıfta Nevra diyor ama Esila diyor çok diyor zeki diyor anne diyor.
Ay akşam o zaman çocukları alıp dışarı çıkıyoruz kızlar.
O hocalar hep ona diyor yıldız veriyor, yıldız veriyor.
Vallahi senin kurtuluş yolun vallahi Esila bir şey değil.
Ay evet hayatım. Akşam o zaman çocukları alıp dışarı çıkıyoruz.
Aynen.
Biraz da biz
Aşkım ya ben gelmesem.
Yeni kafe açılmış anne çocuk
Hayır
hayatım paranın lafı mı
kafesi.
saçmalama.
Yani
Paranın lafı asla olmaz.
yapacağız ya?
ya lafından değil ya, ben kendimi kötü hissediyorum ya.
Hayır.
Saçmalama. Biz senin kaç yıllık arkadaşınız, saçmalama.
Yeni kafe açılmış anne çocuk kafesi.
Çünkü hep ben
Oyun parkı içinde.
Aynen. Ay gidelim bizimkileri de.
Nevraları, Esila'ları falan oraya götürdük.
aşkım ama sürekli buluşuruz da benim param yok. Ben geliyorum sürekli.
Aşkım parayı sorun olmadı ki sana. Biz burada
Evet.
Hayır bizim çocuklarımız uzun zamandır görüşmüyor.
boşuna mı Evet
Gel.
Ama senin kaynananı gelebilecek misin sen?
ya.
Kaynam da gelir kızlar, merak etmeyin
Tamam kaynananı
Ay ben o çirkefin yanında bir şeyimi bile konuşmam.
ya. Yok kız ben evden gideyim, o oğluyla baş başa kalsın yeter, o hiç merak etmeyin siz.
Mahalleye yer gelmesin yanımıza falan.
Yok yok o oğlunu tek gördü ya, hiç kaçırır mı bu anı hiç merak etmeyin.
Ama seninkinin getirdiği kişiler de o kafeye çok geliyormuş.
Hayatım güzellik görsünler gelsinler ne olacak?
O Behiye'ye bir yolalım o zaman biz orada bir gelmişken bir görelim.
Yok yolalım aşkım. Güzellik görürler hem.
Kızlar o zaman.
Aa kızlar benimki arıyor, benimki arıyor.
Ay ay.
Aa 3 gündür yok, haber alamıyorum.
Ay aç.
Ay aç hemen.
Alo. Efendim aşkım. Neredesin hayatım?
Aşkım çok sigara içiyorsun, dertlenme.
Hayatım Diyarbakır'da ne işin var?
Biliyorsun zaten tütün içe içe bir hal oldum.
İş yapıyorsun Diyarbakır'da.
Aşkım gel benim sigaramı.
Ne zaman geleceksin? Bir hafta mı sürer? Ne işi bu böyle? Tamam aşkım. Kızlar Diyarbakır'daymış.
Ay seninki de benim gibi aldatıyor olmasın.
81 ili, 81 ili dolaştı dolaştı. Şimdi Diyarbakır'da her il, şeyde aile
Seninki de aldatıyor olmasın.
Kız Diyarbakır'da ne yapıyor o?
aldatma o kim bak seninkine. Ona benden başka kim baksın?
Sen nasıl baktın? Sen güzelliğini onu.
Ya güzel olmuyor biliyor musun? Güzellerin Olmuyor Dilara. Güzel olmuyor.
Gerçekten olmuyor kızlar.
Bana Betül'ün diyordu.
Aşkım bir fakir bir güzelin asla kaderi yok.
Betül'ün bizle evlenelim, sana çok güzel hayat, güzel hayat yaşatacağım diyordu.
Yok.
Adam ortalıkta yok. Adam sosyal medyada dolaştı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
En azından kayınvalidenle beraber yaşamıyorsun sen.
Ay Allah'tan yani.
Yemini büyük olanın günahı da büyük olur.
Ay kızlar bir dakika kayınvalidem arıyor beni ya.
Ay, aç aman.
Başladı yine.
Efendim anne.
O yüzden kimseye güvenmiyorum.
Yok hayır asla.
Kızlar dışarıdayız.
Büyük yeminler etti. Kumarı bıraktım dedi. Bırakmadı.
Burak işten daha gelmedi.
Ben de dedim ki yemini büyük olanın günahı da büyük olur.
Yemek yapmadım daha. Anne kalkacağım birazdan yapacağım zaten oğluna merak etme yemeğini.
Ay yemek söyleyelim evine.
Kalksın kendi yapsın oğlum yemeğini.
Anne oğlun 35 yaşında kendisi de yumurta kırıp yiyebilir yani saçmalama. Tamam anne.
Aşkım ama sağlıklı sorun var.
Oğluyla beraber dışarıda yemek yiyecekmiş. Madem ben bakamıyorum dışarıda yiyecekmiş oğluyla.
Ay bırak çocuğu alıp dışarı çıkarız kızlar, bir şey olmaz.
Bence de ona en büyük ceza bu olsun. O çocuğu onları gösterme bakalım, ona en büyük ceza o olsun.
Ne cezası kız ya?
Kızlar bizim problemimiz ne biliyor musunuz? Biz dışarı çıkmıyoruz, eğlenmiyoruz, sosyal hayatımız yok ya. Bunlar bizi evet elinde avucunda görüp bizi eziyorlar.
Herkes elini avucunda zannediyor. Gezdirmeyeceğiz kızlar bundan sonra sokakta.
Kız bizim yokluğumuz onlara daha kolay ya. Sen ne diyorsun? Sen eksik kim bilir şu an kimlerle sen burada bizle oturuyorsun ya. Bizim şu an kayınvalidesinin annesi de yemekte. Sen eksik kim bilir nerede kumarlar yiyor?
Ama o arkadaşları, o arkadaş var ya, arkadaş grubu.
Senin arkadaşlarıyla hangi şehirde takılıyor acaba?
Ama gerçekten ben böyle bir şey görmedim ama kanki.
Ah Dilara, Dilara sen de az çekmedin Dilara. Dilara sen daha gençtin, sen daha o senin o çeyizlerini, bohçalarını evden çıkartırken kayınvaliden oturmadın o bohçaların üzerine.
Dilara, akşamlar, aşkım
Ben evlendirmiyorum, oğluma bu bakamaz, bakamaz, benim oğlumu kurtarır, kurtarır.
Hepsini görmezden gel. Hepsini görmezden gel. Hepsini gör. Keşke gelmesin.
senin peşinde 15 bin kişi dolaşmıyor muydu aşkım? Arabalarla son ses müziklerle Dilara, akşamlar, sensiz geçmez Dilara şarkısıyla gezmiyor muydu senin eski sevgilin?
Bana herkes arıyordu Dilara evlendi.
Geziyordu.
Sen gittin, bu gittin anasının dibinden ayrılmayan çocuğu seçtin.
O zamanlar böyle değildi şimdi bırak da.
O zamanlar böyle miydi?
Değildi, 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 tamam değildi.
Değildi.
Herkes gerçek yüzünü,
Evliliğini
Yani
ev yüzünü gösteriyor.
gösteriyor.
Gerçekten. Aynı ev canlı.
Evde şimdi Merve diye bir kızın yanına gitmiş. İş toplantısı varmış.
Arasana kız hemen saat olmuş 7:12.
Başka iş toplantısı ne diyeyim?
Aşkım ara ya.
Ara, ara, ara.
Ara. Ararım kızlar o zaman.
ama şimdi önemli bir iş konuşuyorlarsa
Tekrar ara. Ara tekrar.
Şimdi evet biraz düşünürsek.
önemli bir iş şimdi olabilir yani.
Konumundan bak bakayım nerede konuşuyorlarmış o işi.
Ay konum ne kız? Güvensizlik bunların hepsi. Yapmayın.
Saçmalama.
Ben kocama güveniyorum.
Aile kaç defa almışsın ya.
Sen güvenemiyorsun artık. Sen artık güvenme.
Ne hal oldu?
Artık biraz da güvenmiş. Bakalım ne oluyor orada.
Aynen öyle. Bir konumdan bak bakayım nerede? Nerede otelde? Ay pardon. <laughs> Nerede toplantıda?
Kızlar lütfen. Hemen bakıyorum. Ben bir daha arayacağım.
Açacak sanki. Bu da yemin ederim ya.
Ay hayatım. Hı? Kız sesleri kim?
Görüyor musun?
Tamam canım. Yemek yiyorlarmış toplantıda.
Ama biz o toplantı şeyde galiba bir tane günlük kiralık evler oluyor ya.
Nerede yiyorlarmış o yemeği? Bak bakayım.
Orada mı yapıyorlarmış toplantıyı artık ben bilemedim.
Bak bakayım bir konumundan.
Al sen bak, ben anlamam böyle şeylerden.
Nerede?
O Dilara anlıyor ya. Dilara bilişim bitirdi.
Ay pardon kızlar.
2 senelik bilişim bitirdi, o anlıyor.
Kızlar ya sabah peynir ekmek yedim. Biraz reflü yaptım.
Hayat House diye bir otelde yemek yiyorlar.
Bölüm 2 devam edecek.
Hayat House diye bir otelde yemek yiyorlar. Hayat House ne?
Ay direkt gittiğimiz otel aşkım. Çok güzel yemekleri vardır. Onun için insanlar gider.
Ama kız sen kızlar sevgiliyken de sürekli
Kız sen önceden orada çalışmıyor muydun? Durun durun. Sen orada çalışmıyor muydun bir?
Aşkım orada çalışıyordum ben. Evet.
Nasıl onun ortamı?
Aşkım
Yemekleri güzel değil miydi?
Aşkım yemekleri şey sıkıntılı.
Demek ki şey yemeği. Sevmedi yemekleri.
Yemeğinden şap falan şeyler çıkmış o Gebze meydanda o
Evet.
Ay ben hayır kızlar desem düşünmüyoruz.
şey oldu. Tilki oldu.
Hayır.
Aşkım oraya hep hayat kadınları geliyor zaten.
O büfeyi
Oraya o yüzden geliyorlar.
Kız bir gitsek mi ne yapsak artık bir gerçek gözleriyle görsünler.
O zaman gidelim. Hadi kalkın.
O zaman bir otele mi gitsek? Biz de bir yemek yeriz.
Baskın aynen. Ay baskın dedim Yemek yeriz.
Aynen. Ya bu kadar güvenme kanka. Aşkım bu kadar güvenme.
Saçmalama, güvenme bu kadar artık. Hayır ya bir güvenme.
Ay kızlar gerçek böyle midir?
Bir gidelim bir yemek yiyelim.
Ama o kadar pahalı yatırım yapıyor.
Arya, o var ya o Emirhanlar.
Kız ne biçim yatırım yapıyor? Ne için yatırım yapıyor?
O Emirhanlar var ya hala seni soruyor. O evlense bile diyor ben Alya'nın diyor peşini diyor bırakma. O benim kalbimde diyor ilk aşkım.
Ay Emrah fakir ama kanka çık uzak dursun benden. Ben fakirle hayat süremem.
Ama en azından aldatmıyor.
Ay özür dilerim kardeşim, kusura bakma da yani.
Hala diyor.
Ya kanka bu yok kanka alınmıyorum kesinlikle.
Üstüne alınma kanka.
Ben yapamam.
Ama o benim ilk aşkım.
Haklı yani sonuç olarak kızlar.
Hala sana sadık.
Bu fakir
Ben hala sana
Fakir hayatı ben
hayatı ben
sadık.
seçtim aşkım.
seçtim aşkım.
Kanka öyle bir şey yok. Ama kızlar bence bir otele gidelim. Bakalım bir yemek yiyelim.
Hadi o zaman gidelim kızlar.
Yemek masrafını bizden hiç şey yapma, tamam mı?
Yemek sen düşünme.
Hadi kızlar gidelim.
Gidelim.